Push Pull Legs fanları, harika bir bölüm olacak sizin için. En iyi egzersizlerden oluşan harika bir Push Pull Legs programı vereceğiz. Hemen indirip Ağırsağlam App'te de bu programı takip edebileceksiniz. Pazartesi, çarşamba, cuma yapabileceğiniz harika bir program var.
Harika bir vücut geliştirme programı.
Hem de ücretsiz. Push antrenmanıyla başlayalım. Push antrenmanı ilk egzersizimiz Incline Chest Press makinesi. Burada üst göğüslerimizi, ön omuzlarımızı ve bir miktar alt göğüslerimizi de efektif şekilde çalıştırıyoruz. Triceps'i de ısındırıyoruz. 3 set 6-8 tekrar arasında bu hareketi yapabilirsiniz. İkinci hareketimiz Pec Deck Fly. Stabil bir şekilde burada göğüslerimizi iyice çalıştırıyoruz. Esnemeye ve kasılmaya dikkat edelim. Stabil şekilde pec deck fly'da 3 set 8-12 tekrar arasında uygulayabiliriz. Böylece göğüslerimizi etkili bir şekilde çalıştırdık. Üçüncü hareketimiz High Incline Overhead Press. Burada hedefimiz ön omuzlarımızı ve orta omuzlarımızı iyi bir şekilde çalıştırmak. Bunu da 3 set 6 ila 8 tekrar arasında uyguluyoruz. Sıradaki hareketimiz Cable Lateral Raise. İstasyona tutunuyoruz. Stabiliz. 10-15 tekrar uygulayacağımız ağırlıkla verimli bir şekilde tükenişe götürüyoruz. Sıradaki hareketimiz izole triceps hareketi Skull Crusher. Dumbbell'la ve hafif incline'da yapılırsa daha verimli olacaktır. Hedefimiz bu egzersizi 3 set 8-12 tekrar arasında tükenişe götürecek şekilde uygulamak. Son hareketimizde triceps push down'la tricepslerimizin bütün başlarını etkili bir şekilde çalıştırıyoruz. 3 set 8-12 tekrar boyunca bu hareketi uygulayabiliriz. Böylece push antrenmanımızı tamamladık. Sonrasında en az bir gün dinleniyoruz.
Evet.
Zaten güzel bir uyguladıktan sonra şöyle insanın dinlenesi de gelir arkadaşlar. Peki pull antrenmanımızda neler var? İlk hareketle başlayalım. Çekiş günü ilk hareketimiz Chest Supported Machine Row. Amacımız gövdemizi önde tutup yaslamak ve tamamen kanat kaslarımızla bu hareketi gerçekleştirmek. İyi bir makinede uyguladığınızda zaten başka bir şansınız olmayacak. Egzersizi 3 set 8-10 tekrar arasında uygulayabiliriz. İkinci egzersizimiz geniş tutuş lat pull down. Bu şekilde kanat kaslarımızı maksimum gerilime maruz bırakıyoruz. 3 set 12-15 tekrar aralığında lat pull down'ımızı da tamamlıyoruz. Üçüncü hareketimiz wide grip seated row. Burada dirseklerimizi yana doğru açmaya, kürek kemiklerimizi salmaya, trapezlerimizi, posterior deltoidlerimizi etkili bir şekilde çalıştırmaya odaklanıyoruz. 3 set 12-15 tekrar aralığında bu egzersizi de tamamlıyoruz. Dördüncü hareketimiz geniş tutuş Smith Machine Shrug. Makinenin stabilitesiyle beraber burada üst trapezlerimizi etkili bir şekilde çalıştırmayı hedefliyoruz. 3 set 12-15 tekrar arasında bu hareketi tamamlıyoruz. Kol hareketlerimizden ilki Preacher Curl. Bunu tek taraflı şekilde uygulayabiliriz dumbbell'la. Yapmamız gereken bisepslerimizi aşağıda iyice esnetmek ve tam bir hareket yolu izlemek. Ağırlıkları hafif başlayarak ilerleyebiliriz. Set sayımız da 3 set 8-12 tekrar şeklinde uygulanacak. Ve son olarak hammer curl ile kollarımızı da bileklerimizi de iyice çalıştırıyoruz. Yapmamız gereken aşağıda tam salmak ve tam kasılmayı gerçekleştirmek. 3 set 15-20 tekrar arasında yüksek tekrarlı Bu çalışmayı tamamlayabiliriz. Kanka tamam, pull bitti bak, pull bitti. Şimdi legs. Senin şovun değil, Emre'nin şovunun yapılacağı bir yer. Dur.
İndir.
Sıradaki çalışmamız arkadaşlar leg day. Sizin için harika bir leg day hazırladık. Hemen başlayalım. Bacak günü ilk hareketimiz squat. Squat'ta dikkat etmemiz gereken bu hareketi derin bir şekilde yapmak. Çok fazla yük yükleyip hareketi yarıda kesmemiz çalıştıracağımız kasların yarısını çöpe atar. 4 set 6-8 tekrar arasında squat'ımızı tamamlıyoruz. İkinci hareketimiz kalça odaklı back extension. Burada hedefimiz hamstringlerimiz, kalçamız etkili bir şekilde çalışacak. 3 set 12-15 tekrar arasında bu egzersizi tamamlıyoruz. Üçüncü hareketimiz leg extension. 2 set 8-10 tekrar arasında leg extension'da quadricepslerimizi iyice bitiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey koltuğu mümkün olduğunca geri almak. Kalçamızın kalkmayacağı şekilde geri alabiliriz ve rectus femoris'in boyunu uzatarak quadricepsimizi daha iyi geliştirebiliriz. Dördüncü hareketimiz calf raise. Burada leg press makinesinde dizlerimizi kırmadan gastrocnemius'u iyice esneterek aşağı kısımda hem esnetip hem iyi bir şekilde kasarak bu hareketi gerçekleştiriyoruz. Bu egzersizde 3 set 10-15 tekrar arasında uygulanıyor. Sıradaki hareketimiz bir karın hareketi, knee raise. Burada pelvisi döndürmeye, kalçayı bükmeye çalışıyoruz. Amacımız dizleri yukarı çekmek değil, kalçayı bükmek. Bu egzersizde 3 set 12-15 tekrar arasında uyguluyoruz. Ve son olarak obliklerimiz için ayaklarımızı kaldırdığımız side plank'i uyguluyoruz. Bunu da 3 set 30 saniye şeklinde hem sağ hem sol için uygulamalıyız. Egzersizi yaparken karın kaslarınızı sıkmaya, kalçanızı stabil tutmaya gayret edin. Eğer çok zorlanıyorsanız ayaklarınızı kaldırmayı bırakabilir, direkt yere koyabilirsiniz. Push Pull Legs programımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şahsen ben çok beğendim. Yani şahsen ben çok beğendim. Sen beğendin mi kanka?
Tertemiz.
Evet, haftada 3 gün yapacaksan oldukça iyi bir çalışma.
Haftada 3 gün harika bir program. Harika bir program. Bunun hakkını veren adam 10 numara vücut yapar. Ağırsağlam app'i indiren de bunları böyle kolay bir şekilde progressive overload'unda takip eder. Para falan da ödemez. Ama Ağırsağlam Efendi, benim daha böyle kişiselleşmiş taleplerim var. Benim antrenman programım daha kompleks. Yapabildiğim hareketler, yapamadığım hareketler, haftanın takvimi çok karışık. Bana böyle basma kalıp bir şey verme diyorsanız bu ekip sizin koçluğunuzu yapabiliriz arkadaşlar. Onun için de aşağıdaki linkten bize katılabilirsiniz. Şimdi bunun üstüne kas nasıl gelişir bilimsel olarak açıkladığımız video çok iyi gider. Programınız hazır. Bir de teorik bilgiyi aldınız mı sizden alası yok.
Bomba.